18 Mart Şehitleri Anma Günü ve Çanakkale Zaferi'nin 109. yıl dönümü dolayısıyla Samsun Valiliği tarafından düzenlenen programlar Kıranköy Şehitliği'ndeki törenle başladı. Şehitlik anıtına çelenklerin bırakılmasıyla başlayan tören, saygı duruşunda bulunulması, saygı atışının yapılması ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla devam etti. Şeref defterini imzalayan Samsun Valisi Orhan Tavlı şunları söyledi.
Tüm dünyaya Çanakkale geçilmez dedirterek Türk milletinin bağımsızlığından asla vazgeçmeyeceğini yedi düvele bir kez daha ilan ettiğiniz bu büyük zafer, aynı zamanda birlik ve beraberlik içerisinde vatan ve millet sevgisiyle yazdığınız tarihi bir kahramanlık destanıdır. Bizler de siz kahraman şehitlerimizden kalan bu mirastan ilham ve kuvvet alarak her zaman ülkemizi muasır medeniyetler seviyesinin üstüne yükseltmenin gayreti içerisinde olacağız. Şanlı tarihimize ilelebet sahip çıkacak kahramanlık ve fedakarlık timsali siz şehitlerimizden devraldığımız bu mirası geleceğimizin teminatı ve Türkiye yüzyılın güvencesi olarak gördüğümüz yeni nesillerimize emanet edeceğiz. Bu düşüncelerle bu toprakları bizlere mukaddes bir vatan olarak bırakan siz aziz şehitlerimizi ve başta Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm kahramanlarımızı rahmet ve şükranla anıyorum. Çanakkale Zaferimizin 109. yıl dönümü kutlu olsun.
Bayramlar geliyor, sen yoksun yavrum, sen yoksun oğul. Oğul canım ciğerim yavrum, kardeşin de yok oğul.